Hepiniz hoş geldiniz. Olağanüstü iyi çalışan bir iş modelini yakından tanımak üzere zaman ayırıp geldiğiniz için teşekkürler. Keyif verecek ve çok para getirecek anlamlı bir faaliyet arayışı içindeyseniz, önümüzdeki 5 dakika anlatacakları dikkatlice dinlemelisiniz. Çünkü sizi ve geleceğinizi ilgilendiriyor. Bir yan uğraş ve asıl işiniz olarak yapabileceğiniz bir iş söz konusu. Dünyanın neresinde olursanız olun. 10 milyondan fazla insanın aylık 100 Euro'dan 500 bin Euro'ya kadar düzenli gelir elde ettiği bir iş. Ve şimdi sizinle yeni başlayacak bir iş. Başarı garantisi olan bir iş. Öyleyse yaşamınıza kendiniz yön verin. Ekonomik gelişmelerden ve şimdiye kadarki işvereninizden kendinizi bağımsız kılın. En büyük gelişme gösteren branşa adımınızı atın. Kendinize ve sevdiklerinize sizin de büyük başarılar elde etmek için doğmuş olduğunuzu kanıtlayın. Bu adımda size seve seve yardımcı olmaya hazırız. Başarımızın temelinde bir aile işletmesi olan Forever yatmaktadır. Forever, 1978 yılında deneyimli bir iş adamı olan Rex Maughan tarafından kurulmuştur. Borsada yer almayan ve kendi kendini finanse eden bir işletme olarak kurulduğu günden bu yana, 30 yıldan uzun bir süredir milyarlık cirolar gerçekleştirmektedir. Ve bugün sabit ve devamlı bir büyüme yaşayabilmektedir. İçinde bulunduğumuz piyasanın bu yüksek hızdaki gelişmesinin devamı halinde, önümüzdeki yıllarda Forever'ın o zamanki cirolarında 5 misli bir artış gerçekleştirebileceğine inanılmalıdır. Forever, şimdiden dünya çapında 150'den fazla ülkede kendi şubeleri, hizmet ve lojistik merkezleriyle temsil edilmektedir. Biz milyarlık cirolara imza atıyoruz. Yoksa siz hala hakkımızda hiçbir şey duymadınız mı? Aslında bunu açıklamak çok kolay. Ürünlerimizi geleneksel satış yöntemiyle satmıyoruz. Aksine üretici olarak direkt müşterilerimize sevk ediyoruz. Klasik anlamda reklam da yapmıyoruz. Böylelikle alışılmış satış masraflarından tasarruf ediyor ve tasarruf ettiğimiz bu meblağı da son derece yüksek primler olarak satış ortaklarımıza dağıtıyoruz. İşte bir örneği. 900.022 euro 29 sent. Ürün yelpazemiz benzerlerinin her evde kullanıldığı eşsiz ve çoğunlukla patentli hızlı tüketim ürünlerinden oluşmaktadır. Dolayısıyla bizim hiçbir şey satmamız gerekmiyor. Kimseyi bir şeye ikna etmemiz gerekmiyor. Sadece mevcut ürünü çok daha kaliteli ve uygun fiyatlı olanla değiştiriyoruz. Bunun yanında her zaman en güvenli tarafta bulunmaları için müşterilerimize ek olarak bir aylık memnuniyet garantisi sunuyoruz.
İşte bu satış deneyimiyle Forever doğru zamanda doğru yerde bulunmaktadır. Bu anlayışımız zaten siyaset alanında da aktif olarak yürütülmektedir. Çünkü herkes biliyor ki bu geleceğin satış şekli olacaktır. Büyüme yeni kullanıcıları sayesinde gerçekleşecek. Biz ortaklarımızla birlikte büyük tüketici ağları kuruyor ve müşterilerimize güvenilir avantajlar sunuyoruz. Her zaman en yüksek ürün kalitesi gibi. Uygun fiyatla alışveriş ve cashback, 24 saat sipariş ve sevk hizmeti, ücretsiz nakliye, başarılı tavsiyeler karşılığı prim ödemesi ve daha birçoğu. Aslında sistem çok basit işliyor. Tasavvur edin ki yüzlerce, binlerce, on binlerce veya milyonlarca insanın alışveriş yaptığı, ürünleri beğendikleri için yeniden siparişler verdiği ve Forever ürünlerini çevrelerine tavsiye ettiği bir tüketici ağı kurdunuz. Bu sizin için her kuruş cirodan giderek artan oranda pay alacaksınız anlamına gelmektedir. Böylece siz her zaman onlarla birlikte kazanacaksınız. Forever işi sizin için mükemmel bir emekli maaşı olabilir. Çünkü bütün ürünler müşterilere uygun ilginin gösterilmesi durumunda %80'in üzerinde tekrarlayan satış oranına sahipler. Yaşamınız boyunca Forever'la kazanın. Bazı Forever ürünleri bugün çoktan hayranlık duyulma aşamasına ulaşmış bulunmaktadır. Ve bu nedenle 90 milyondan fazla evde kullanılmaktadır. Ürün geliştirme uzmanlarımızsa yarının öne çıkacak ürünleri için çoktan kolları sıvamış bulunmaktadırlar. Forever ürününün satış başarısı mutlak kesinliktedir. Ve Forever ürünlerinin eşsiz yükseklikteki kalitesi sayısız ürün onay belgeleriyle her yıl yeniden onaylanmaktadır. Herkes bu dahiyane tüketim ürünlerini Forever'dan direkt olarak temin edebilir ve sürekli olarak büyümekte olan milyarlık işimize adım atabilir. Bunun için de herhangi bir yükümlülük altına girmeden hemen bugün kayıt olabilirsiniz. Kayıt olur olmaz ürünleri daha uygun fiyatlarla temin edebilir ve aktif satış ortakları ve müşterilerinizle tüketici ağınızı kurmaya başlayabilirsiniz. İşimizin basitliği kadar Forever ürünlerinin kalite ve etkisine de hayran kalacaksınız. Büyük bir şey oluşturmak istiyorsan basit bir şey yapmalısın. Böyle demişti Henry Ford. Dünyada Forever'ınkinden daha basit bir iş bulamayacaksınız. Peki Forever'ın avantajları nelerdir? Forever'a adım atan herkes için eşit koşullar geçerlidir. Giriş ücreti yok, yıllık aidat yok, alışveriş mecburiyeti yok. İşinizin ne kadar büyük olacağına siz kendiniz karar vereceksiniz. Müşterileriniz ve ortaklarınız siparişlerini direkt Forever'a verecekleri için zaman ve konsantrasyon kayıplarınız olmayacak. İşinizi sadece kendiniz için değil, gelecek kuşaklar için de kurabilirsiniz diye Forever işi miras bırakabilme özelliğine sahiptir. Forever bütün primleri net satış fiyatları üzerinden öder. Bu da iş dünyasında alışılmamış bir durumdur.
İyi de Forever'ın bu başarı modelinde hiçbir sıkıntı yok mu? Buradaki sıkıntı zamandır. Dengeli ciroları sağlayacak sağlam bir tüketici ağı kurabilmeniz için takriben 2-3 yıla gereksiniminiz vardır. Kazanmaya her ne kadar daha ilk günden başlıyor olsanız da gerçekten büyük kazançlar için sağlam bir kuruluş süresi gerekmektedir. Peki şimdi siz ne durumdasınız? Bu eşsiz iş imkanlarını size tanıtmayı başarabildik mi acaba? Biz inanıyoruz ki bu sizin için büyük bir fırsat. Doğru bir karar almanızı diliyoruz. Sizinle yapacağımız baş başa bir görüşme bizi çok mutlu edecek. Forever Başarı ekibiniz.